Bir insan seni artık eskisi kadar önemsemiyorsa ne değişti? O mu seni bıraktı yoksa sen mi kendini unuttun? Bu soru rahatsız edici olabilir ama çoğu zaman cevabı düşündüğünden daha yakındır. Bir kadının sana olan ilgisinin azaldığını hissettiğinde çoğu erkek hemen kendini kanıtlama, tekrar sevdirme veya geri kazanma telaşına düşer. Oysa yapılması gereken şey dışarıyı değil, içeriği yeniden inşa etmektir. Çünkü değer dışarıdan verilmez, içeriden yansıtılır. Günün sorusu, birinin sana değer vermediğini anladığında ilk tepkin ne olurdu? Yorumlara yaz ve eğer bu videodaki anlatım sende bir şey uyandırdıysa sadece şu kelimeyi bırak. Düşünce akımı. Bu kelimeyi yazanlarla yorumlarda başka bir seviyede konuşacağız. Sadece tüketici değil, düşünen insanlar olarak. Bu videoda sana bir kadının seni artık eskisi gibi görmediğini hissettiğin anda yapman gereken adımı anlatacağım. Karşı tarafı etkilemek için değil, kendini yeniden ayağa kaldırmak ve o değeri hissettirmek için. Çünkü çoğu zaman sana değer verilmemesinin sebebi senin kendine olan duruşunu kaybetmendir. Bunu tersine çevirmek mümkün ama doğru yolla. Kulaklarını aç. Bu video seni sarsabilir ama eğer gerçekten dinlersen yalnızca bir kadına değil, kendine de bakışın değişecek. Bir kadının artık seni eskisi gibi görmediğini hissettiğinde içten içe panik başlar. Bu sessiz ama yakıcı bir duygudur. Seni daha az arıyordur, ilgisi azalmıştır, sözleri kısa, yüzü mesafelidir. Ve sen o eski yakınlığı geri getirmek için içgüdüsel olarak daha çok vermeye, daha fazla açıklamaya, daha fazla yanında olmaya çalışırsın. İşte burada büyük bir hata başlar. Çünkü bu çaba seni değerli yapmaz. Aksine değeri kaybettiğini kabul ettiğinin sessiz ilanıdır. Bu noktada yapılması gereken ilk şey dışa değil, içe yönelmektir. Karşı tarafı ikna etmeye çalışmak yerine kendine şunu sorman gerekir. Ben bu ilişki içinde neden görünmez hissetmeye başladım? Cevabı çoğu zaman başkasında değil, sende saklıdır. Belki sınırlarını kaybettin, belki kendi merkezinden uzaklaştın. Ama en önemlisi kendi değer algını onun bakışına teslim ettin. Bir örnek verelim. Kadın bir süredir seni geri planda tutuyor, görüşmeleri erteliyor, mesajlara geç dönüyor. Sen ise bunu düzeltmek için daha çok ilgi gösteriyorsun. Ona jest yapıyor, bir şeyin mi var diye soruyor. Hatta normalde söylemeyeceğin şeyleri sırf o mutlu olsun diye dile getiriyorsun. Oysa bu davranışlar seni güçlendirmiyor, zayıf gösteriyor.
Çünkü onun sevgisi için çabalayan değil, onun tavrına göre yön değiştiren biri oluyorsun. İşte burada ilk yapılması gereken şey durmak. Ne geri çekilmek ne de saldırmak. Sadece durup gözlemlemek. Sessizlik içinde neye dönüştüğünü anlamak. Çünkü değer hemen bir hamleyle kazanılmaz. Değer önce kendine bakışınla yeniden inşa edilir. Karşı tarafın ilgisini ölçmeden önce kendine ilgini ölçmelisin. En son ne zaman sadece kendin için bir şey yaptın? En son ne zaman yalnızken eksik değil, tamam hissettin? Kadınlar sürekli kendini anlatmaya çalışan değil, varlığıyla netlik sunan erkeklere saygı duyar. Eğer bir kadın sana olan ilgisini kaybetmişse ve sen bunu hissediyorsan o an daha çok konuşmak yerine daha çok duruş göstermen gerekir. Ben buradayım ama kendimi unutarak değil diyebilmelisin. Bu sessiz ama güçlü bir mesajdır. Kadın bunu hisseder ve senin kendini bırakmadığını fark ettiğinde tekrar bakar. Değersizlik hissi genelde dıştan gelen bir sinyal gibi görünür ama aslında içeride başlar. Birine kendinden daha fazla önem vermeye başladığında yavaş yavaş onun gözündeki yerini düşürmeye başlarsın. Çünkü sen bile kendini ikinci plana itmişsindir. İlk yapılması gereken şey bu tabloyu fark etmek ve kontrolü tekrar ele almaktır. Ve bu dışsal bir hamleyle değil, zihinsel bir farkındalıkla başlar. Son olarak, bir kadının seni artık değerli görmediğini hissediyorsan, ona dönüp kendini kanıtlamaya çalışma. Kendine dön, kendini toparla. Çünkü sen kendi gözünde nerede duruyorsan, bir süre sonra onun gözünde de orada durursun. Değer geri istenmez. Değer içeriden yeniden kurulur. Ve sen o noktaya gelirsen onun da bakışı değişmeye başlar. Belki geç ama kesinlikle daha gerçek bir şekilde. Birçok erkek bir kadınla olan ilişkisi sarsıldığında kelimelere sarılır. Uzun uzun konuşur, kendini anlatır, açıklama yapar, bazen özür diler, bazen hesap sorar. Oysa bazı durumlarda söylenen hiçbir şey işe yaramaz. Çünkü bir kadın sana değer verip vermediğine dair kararını senin ne söylediğine değil, ne yaptığın, hatta ne yapmadığın üzerinden verir. İşte burada sessizlik en güçlü duruştur. Ama bu ilgisizlikten değil, farkındalıktan gelen bir sessizliktir. Sessiz kalmak, tepkisiz olmak değildir. Bilakis kontrolü tamamen ele almak anlamına gelir. Bir kadın seni görmezden gelmeye başladığında senin hemen tepki vermemen, bir şey dememen, açıklama istememen onu şaşırtır. Çünkü çoğu erkek bu durumda bir tepkiyle gelir. Ama sen durduğunda sessizliğin içinde bir netlik olur. Bu netlik kadına ben buradayım ama değerimi senin hareketlerinle ölçmüyorum mesajını verir.
Bu sessizlik pasif bir geri çekilme değil, aktif bir duruştur. Kendine güvenen, merkezinde duran bir adamın sessizliğidir bu. Karşındaki seni test ediyor olabilir, mesafeyi artırarak duygusal üstünlük kurmaya çalışıyor olabilir. Ama sen her mesaja cevap vermek, her ipucunu çözmek zorunda değilsin. Bazen hiçbir şey yapmamak en net cevaptır. Ve bu cevap kadının kafasında en çok yankılanandır. Örnek bir senaryo. Kadın son görüşmeden beri soğuk, mesajlar kuru, yüz yüze geldiğinizde ilgisiz. Çoğu erkek burada panikler. "Beni sevmiyor musun?" diye sorar, ilgiyle baskı arasında gidip gelir. Oysa sen sadece gözlemleyip kendi tarafına çekilirsen duygusal olarak çözülmezsin. Kadın bir noktada bu sessizliğin nedenini merak eder. Çünkü bu umursamıyorum değil, kendime dönüyorum anlamına gelir. Ve bu merak seni yeniden ilgi alanına sokar. Kadınlar bazen senin verdiğin tepkilerle kendi değerlerini ölçer. Ama sen bir noktadan sonra tepkini değil, tutumunu göstermeye başlarsan bu onun dengesini bozar. Çünkü orada manipülasyona alan kalmaz. Sessizliğinle hem kendini korumuş olursun hem de onun ne kadarını gerçekten görmek istediğini test edersin. Sen çekildiğinde hala seni arıyorsa, işte orada gerçek bir bağdan söz edilebilir. Unutma, değeri en çok düşüren şey gereksiz açıklamalardır. Sürekli kendini anlatmak, savunmak, derdini ispat etmeye çalışmak seni küçük gösterir. Sessiz bir adam her şeyi geçiştiren değil, iç dünyasında sağlam duran adamdır. Kadınlar bu tür erkeklerin duruşunu uzun süre unutamaz. Çünkü orada oyun değil, gerçek bir öz saygı vardır. Son olarak, sessizlik duvar örmek değil, sınır çizmektir. Bu sınır sana nerede durduğunu, neyi hak ettiğini ve hangi seviyeye düşmeyeceğini hatırlatır. Ve bir kadın bu sınırı fark ettiğinde ister kabul eder ister etmez ama seni artık hafife alamaz. Çünkü sen lafla değil duruşla konuşmuşsundur. Ve bu dil zamanla en net yankıyı bırakır. Bir kadın seni eskisi kadar önemsememeye başladığında çoğu erkek geri çekilme tavsiyesi alır. Ama bu öneri yanlış anlaşılır. Geri çekilmek, duvar örmek, ilgisiz görünmek ya da yok olmak değildir. Asıl mesele kendini ondan değil, kendi merkezin dışından geri almaktır. Yani ilişkinin içinde kaybettiğin öz değerini, duruşunu, alışkanlıklarını ve zihinsel odağını tekrar kendi kontrolüne almaktır. Çünkü seni güçlü kılan, yokluğun değil, varlığını nereye koyduğundur. Kendini geri almak, onunla konuşmayı bırakmak değil, önce kendi iç sesini yeniden duymaya başlamak demektir.
Çoğu zaman bir kadının ilgisi azaldığında erkek bütün enerjisini ilişkiye verir. Plan yapar, konuşmalar başlatır, jestler yapar. Bu dışarıdan çabalıyor gibi görünse de aslında kendinden uzaklaşıyor anlamına gelir. Oysa sen en çok kendi iç denge merkezine döndüğünde yeniden saygı kazanırsın. Örnekle açıklayalım. Kadın seni artık bir öncelik olarak görmüyor. Ama sen hala onun müsaitliğine göre davranıyor, onun zamanına göre şekil alıyorsun. Geri çekildim sanıyorsun ama aslında hala onun etrafında dönüyorsun. Oysa geri almak dediğimiz şey, onun çizdiği haritadan çıkıp kendi yol haritana dönmektir. Telefonu elinden bırakmak değil, zihnini onun etrafından uzaklaştırmaktır. Bu süreçte yapılacak ilk şey, hayatının diğer alanlarını tekrar aktif hale getirmektir. Spor, sosyal çevre, iş, hobi. Bunlar sana ben sadece bir ilişkiden ibaret değilim duygusunu verir. Kadınlar bu enerjiyi çok net hisseder. Çünkü bir anda onun ilgisine ihtiyaç duymayan ama hala dengede duran bir adam ortaya çıkar. Bu pasif bir kayıtsızlık değil, kontrollü bir özgürlüktür. Ve kadınlar bu dengeyi fark ettiğinde tekrar dikkat kesilir. Kendini geri almak aynı zamanda onun duygularına aşırı tepki vermemeyi de kapsar. Soğuk mu davranıyor? Eskisi gibi ilgili değil mi? Sen artık bunları analiz etmekten vazgeçersin. Çünkü artık odağın o değil, kendin olmuştur. Bu değişim kadının zihninde o artık beni merkez almıyor alarmını çaktırır. Ve bu alarm çoğu zaman ilgiyi geri döndüren en güçlü etkidir. Ama bu süreci sahte bir geri çekilmeyle karıştırma. Birçok erkek ben artık yazmıyorum der ama gün boyu kadının hikayesine bakar, çevrim içi mi diye kontrol eder. Bu bir uzaklaşma değil, takıntının sessiz halidir. Gerçek geri alma, dikkatini başka yöne çevirebildiğin, kendine gerçek anlamda yatırım yapabildiğin andır. Orada artık onun ilgisini kazanmaya değil, kendi saygını yeniden kazanmaya başlarsın. Son olarak, kendini geri almak, kadına bak seninle ilgilenmiyorum mesajı vermek değil, kendi iç dengenin artık onun tavırlarına bağlı olmadığını göstermek demektir. Ve bu mesaj en güçlü şekilde sessiz bir kararlılıkla verilir. Kadınlar kendini toparlayan ve kendi yoluna dönen erkekleri unutmaz. Çünkü o adam ihtiyaçla değil, özdeğerle hareket etmiştir. Bir ilişki içinde yavaş yavaş görünmez olmaya başladığında farkında olmadan yaptığın şey şudur. Kadını hayatının merkezine almışsındır. Zihnin, zamanın, duyguların onun etrafında döner. Ne yaptığı, ne dediği, ne demediği, sana nasıl baktığı, neden geç yazdığı. Sürekli bunları düşünürsün. Bu da seni zayıf bir pozisyona sokar. Çünkü artık kendi rotan değil, onun tepkileri senin pusulan olur.
Kadınlar ise bu hali kısa sürede hisseder ve saygı duymamaya başlar. Çünkü merkezde olanın ağırlığı vardır ve sen kendi merkezini terk ettiğinde kendi ağırlığını da yitirirsin. Kendini merkeze almak bencillik değildir. Aksine ilişkiye sağlıklı bir çerçeve çizebilmenin tek yoludur. Kendi önceliklerini belirlemek, ruh halini karşı tarafın hareketlerine bağlamamak, yalnızken de tamam hissedebilmek. Bunlar seni bağımlı bir erkekten güçlü bir erkeğe dönüştürür. Kadınlar yanında bu dengeyi taşıyan erkekle kendilerini daha özgür hisseder. Çünkü senin varlığın onların duygusal dalgalanmalarına göre şekil değiştirmez. Bir örnek düşün. Kadın bir tartışmadan sonra birkaç gün mesafeli davranıyor. Sense bunu düzeltmek için sürekli adım atıyorsun. Oysa bu noktada senin önceliğin onun gönlünü almak değil, kendi içindeki dengeyi korumak olmalı. O seni test ederken sen kendi merkezinde kalabiliyorsan, işte o zaman onun saygısı geri gelir. Çünkü sen onun ruh haline göre şekil almamışsındır. Kendini merkeze aldığında hayatında senden başka da odaklar olur. İşin, hobilerin, sosyal çevren, düşünce alanların. Ve bu dağılım seni daha çekici yapar. Çünkü sadece onun ilgisine ihtiyaç duymadığını gösterir. Kadınlar ilgiye muhtaç olan değil, kendiyle meşgul olan ama yanında paylaşacak alan açan erkeklere ilgi duyar. Bu hem bir denge hem de bir çekim oluşturur. Kendini merkeze almak aynı zamanda duygusal doygunlukla ilgilidir. İlişkideki tüm boşlukları karşı tarafla doldurmaya çalışırsan onun davranışları senin ruh halini yönetir. Ama sen kendi alanını beslemeyi başarırsan onun ilgisi eksildiğinde bile sende bir çöküş olmaz. Bu seni hem duygusal olarak güçlü yapar hem de kadına karşı ihtiyaçtan uzak duruşunu korur. Bu da ister istemez dikkat çeker. Bunu yaparken dikkat etmen gereken şey şu: merkeze kendini alırken karşı tarafı küçümseme. Bu bir üstünlük yarışı değil. Tam tersine onun yerine geçip ilişkide liderliği almak değil, sadece dengeyi sağlamak. Ben varım, sen de varsın ama ben kendimi terk etmeyeceğim diyebilen bir erkek, kadının zihninde güçlü bir iz bırakır. Son olarak, kadını merkez alırsan onun dalgasıyla savrulursun. Ama kendini merkeze alırsan o dalga sana çarpıp geçer. Merkezde kalan adam, kadının gözünde hep yerinde duran adam olur ve insanlar sabit duran şeyleri kaybetme korkusuyla değil, saygıyla hatırlar. Kendini merkeze alırsan unutulmaz olmanın ilk adımını atmış olursun. Bir ilişkide saygının kaybolmaya başladığını fark ettiğinde yapılacak en etkili şey sınır çizmektir. Ancak çoğu erkek bu adımı ya hiç atmaz ya da yanlış atar.
Kimisi alttan alarak, sessiz kalarak her şeyi sineye çeker. Kimisi ise birden patlayarak, bağırarak sınır koyduğunu zanneder. Oysa gerçek sınır ne kırarak ne de geri çekilerek konur. Gerçek sınır, sakin ama net bir şekilde burada duruyorum diyebilmektir. Ve bu cümle kadınların unutamadığı erkeklerin ortak özelliğidir. Sınır çizmek, sevmediğin şeyi belirtmek değil, neyi kabul etmeyeceğini davranışlarınla göstermektir. Sözlerle değil, tutumla inşa edilir. Mesela kadın sana saygısız bir tavır gösterdiğinde onunla uzun uzun tartışmaya girmek yerine o durumu konuşmadan geçersiz kılmak, mesafeyi arttırmak, odak noktanı hemen değiştirmek. Bunlar bağırmadan kurulan güçlü sınır örnekleridir. Ve kadınlar bu tür tavırları hemen hisseder. Çünkü bu tepki değil, duruştur. Basit bir örnek. Diyelim ki kadın sana karşı pasif agresif davranmaya başladı. İltifat etmiyor, mesajları kısa, belirsiz davranıyor. Çoğu erkek burada "Beni sevmiyor musun? Neden böyle yapıyorsun?" gibi açıklama peşine düşer. Ama sen sadece bu tavrı fark edip geri çekilirsen, bir açıklama talep etmeden ilgini kısarsan, orada görünmeyen ama hissedilen bir sınır koymuş olursun. Bu da kadında artık beni her koşulda tolere etmiyor duygusunu uyandırır. Saygı da tam bu noktada başlar. Kadınlar sınırları olan erkeklere her zaman daha fazla saygı duyar. Çünkü o sınırlar onların özgürlüğünü kısıtlamaz, ilişkiye denge getirir. Sınır koyan erkek sadece kendini korumakla kalmaz, ilişkiye bir çerçeve çizer. Bu çerçeve içinde kadın daha net hareket eder, daha az manipülasyon yapar, daha çok farkındalık geliştirir. Ve bu zamanla güçlü bir bağa dönüşür. Sınır sertlikle karıştırılmamalıdır. Öfkeyle atılan sözler, geri alınamayan ifadeler saygı kazandırmaz. Ama bir davranışın tekrarlanmadığını, karşılık bulmadığını, sessizce geçersiz kılındığını görmek kadının zihninde senin sınırlarını çizer. Çünkü artık seni hangi alanda zorlayamayacağını bilir. Bu bilgi çekimden daha uzun süren bir saygı biçimidir. Sınır koymak aynı zamanda kendine verdiğin değerin dışa yansımasıdır. Kendi zamanına, enerjine, duygusal emeğine saygı duyuyorsan karşıdan gelen her davranışı kabul etmezsin. Kadınlar kendiyle ilgilenen ama aynı zamanda kendi değerini bilen erkeklerle daha sağlam ilişkiler kurar. Çünkü bu tür erkeklerin sevgisi bir ödül gibi değil, bir paylaşım gibi hissedilir.
Son olarak, kadının sana gösterdiği tavır değiştiğinde ilk yapacağın şey onu düzeltmek olmamalı. İlk yapacağın şey sınır çizmek olmalı. O sınırın içinde senin öz saygın, tutarlılığın ve sessiz gücün olmalı. Kadınlar bu gücü fark ettiklerinde ya geri çekilir ya da içten içe daha çok saygı duyar. Ve zamanla şunu kabul eder: Bu adam çizgisi olan bir adam ve ben o çizgiyi geçemem. İşte o çizgi seni silinmez yapar. Birçok erkek ilişkisi bitme noktasına geldiğinde son hamle olarak kalmak için çabalar. Konuşur, açıklar, ikna etmeye çalışır. Oysa bazı anlar vardır ki kalmak değil, gitmek değer kazandırır. Ama bu gidiş ani bir öfkeyle, kırgınlıkla ya da tehditkar bir tavırla değil, olgunlukla, dinginlikle ve netlikle yapılırsa gerçek bir iz bırakır. Kadınlar böyle bir ayrılığı asla unutmaz. Çünkü bu tür bir gidiş içi boş bir veda değil, duruşla yapılmış bir hatırlatmadır. Ben kim olduğumu unutmuyorum. Gidişin seni değerli yapabilir. Eğer o gidişin içinde bir duruş varsa. Kapıyı çarparak gitmek, cevap alamadığı için kaçmak ya da susarak yok olmak seni yalnızca kaybolan biri yapar. Ama bu noktada kendimi kaybetmeden daha fazla kalamam diyebilen bir adam hem kendine hem karşı tarafa bir mesaj verir. Ben seviyorum ama kendimi terk etmeyeceğim. Bu kadınların zihninde yankı bulan bir cümledir. Çünkü böyle bir kararlılığa herkes sahip değildir. Bir örnek düşün. Kadın artık seni küçümsüyor. Verdiğin değeri hafife alıyor, seni yokmuşsun gibi davranarak sınırlarını zorluyor. Sen ise son bir şans daha verip her defasında kalıyorsun. Bu döngü seni tüketir. Ama bir gün sessizce, abartmadan, savunmadan sadece ben buradayım ama artık bu halde değil deyip gitmek. İşte bu senden beklenmeyen bir olgunluktur. Ve kadın o an fark eder. Sen giderek bile kendini küçültmemişsin. Gidiş bir tür aynadır. Orada senin öz saygın, sabrın, duygusal zekan ve karakterin yansır. Kadın senin ayrılış tarzına bakarak seni tanımlar. Ve bu tanım uzun süre silinmez. Çünkü insanlar, özellikle kadınlar, nasıl sevildiğini değil, nasıl vedalaşıldığını daha net hatırlar. O anın içinde saygı, netlik ve incelik varsa kadın bunu duygusal belleğine kazır ve bu kazıma zamanla seni sıradan biri olmaktan çıkarır.
Gidişinle değer göstermek, kadına zarar vermek değil, kendine zarar vermeyi durdurmaktır. Sen ayrıldığında karşı taraf seni kaybettiğini anlamayabilir. Ama zamanla hayatındaki boşlukta senin yokluğunun niteliğini hisseder. Çünkü sen bağırarak değil, susarak ama kendinden vazgeçmeyerek gitmişsindir. Bu tür bir gidiş çok sonra bile bir soruyu kadının zihnine bırakır. Gerçekten onun gibi biri daha geldi mi? Son olarak, kalmak her zaman güçlü olmak değildir. Bazen gitmek kalmaktan daha çok cesaret ister. Ama o gidişin içinde duruş, değer ve bilinç varsa seni kaybeden seni sonradan anlamaya başlar. Ve sen kalmakla değil, nasıl ayrıldığınla iz bırakırsın. Gerçekten unutulmaz olanlar sadece güzel günler yaşatanlar değil, ayrılırken bile karşısındakine beni neden sevdin sorusunun cevabını sessizce verenlerdir. Bir kadının seni artık eskisi gibi görmediğini fark ettiğinde yapacağın ilk şey, onun peşinden gitmek değil, kendi merkezine geri dönmektir. Bu video boyunca sana anlatılan her bölüm aslında bir yere çıkıyor. Değer dışarıdan alınmaz, içeriden gösterilir. Sana değer verilmediğini hissettiğin anda göstermen gereken şey sözler değil duruştur. Çünkü insanlar, özellikle kadınlar, senin kendine nasıl davrandığını izleyerek sana nasıl davranacaklarını belirler. Eğer bu içerikler sende bir şeyleri kıpırdattıysa, muhtemelen sen de bugüne kadar fazlasıyla veren, fazla açıklayan, fazla kalan tarafta olmuşsundur. Ama artık dengeyi yeniden kurmanın zamanı geldi. Kadınlar duygularını abartan değil, duygularını yöneten erkekleri unutmuyor. Ve bu unutulmazlık seni sadece bir ilişki insanı yapmaz, bir duruş sahibi yapar. Bugünden sonra davranışlarını değil, özünü toparlamaya başla. Yorumlarda buluşalım. Eğer bu videoda anlatılanlar sende yankı uyandırdıysa sadece tek bir kelime yaz. Düşünce akımı. Bu kelimeyi yazanlarla ayrıca konuşacağız. Çünkü bu içerik sadece izlemek için değil, fark etmek içindi. Kimlerin gerçekten özüne döndüğünü, kimlerin sadece dinleyip geçtiğini oradan anlayacağız. Unutma, karşındaki seni unutsa bile sen kendini unutmadığın sürece yeniden değer görmen kaçınılmazdır. Ama bu değer onun gözünde değil, senin gözünde başlar. Kendini değerli görmeye başladığın gün kimse seni hafife alamaz. Düşünce akımında kal. Çünkü burada geçici etkiler değil, kalıcı dönüşümler konuşulur.